Binlerce yıldır sessizliğe gömülmüş kadim medeniyetlerin seslerinin bir anda bize ulaştığını hayal edin. Okunamayan yazıtların ardındaki kayıp imparatorlukların sırları nihayet ortaya serilseydi ne olurdu? Yüzyıllardır en parlak zihinler bile okunamayan kadim alfabelerin esrarıyla boğuştu. Anlamları zamanda kilitli kaldı. Peki ya çözüm insan dehasında değil de tamamen yeni bir şeydeyse? Aklınızı başınızdan almaya hazır olun. Tarihin en büyük sırlarından bazıları yapay zekanın devrim niteliğindeki bir uygulaması sayesinde çözülmek üzere olabilir. Arkeologları binlerce yıldır şaşkına çeviren kodları çözmek için yapay zekanın nasıl çığır açıcı yollarla kullanıldığını ve hangi anlatılmamış bilgilerin ortaya çıkmayı beklediğini keşfetmeye hazırsanız başlayalım. Bugün sadece bir teknoloji harikası olan yapay zekayı değil, aynı zamanda insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden birini konuşacağız. Okunamayan kadim alfabeler. Şunu bir düşünün sevgili dostlar. Eski Mısır hiyeroglifleri milattan önce dördüncü yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar yaklaşık bin beş yüz yıl boyunca tamamen sessizdi. O yazıtların üzerindeki her bir sembol sanki duvarlara kazınmış birer sessiz çığlıktı. Sonra bin yedi yüz doksan dokuzda o meşhur Rosetta Taşı bulundu ve bilim insanları o güne kadar kilitli olan tüm Mısır tarihini, inancını ve bilgisini yeniden gün ışığına çıkardı. Peki ya elimizde Rosetta Taşı yoksa ya da o kadim medeniyetlerin dili kendilerinden sonra gelen hiçbir kültürle temas kurmadan izole bir şekilde kaybolduysa? İşte o zaman o harika uygarlıkların tüm bilgeliği, tüm hikayeleri zamanda kilitli kalmış birer kara kutu olur. İşte tam bu noktada o sessizliği bozacak, o kilitleri kıracak yeni bir kahraman sahneye çıkıyor. Yapay zeka. Bu videoda size yapay zekanın bu kadim gizemleri nasıl çözmeye çalıştığını, hangi zorlu algoritmaları kullandığını ve çözülmesi durumunda dünya tarihini baştan yazdıracak o en inatçı beş kadim alfabeyi tek tek anlatacağım. Hazırsanız insanlık tarihinin en büyük şifre çözme macerasına başlayalım. Bir dili çözmenin tarihsel olarak iki temel yolu vardır. İlki, karşılıklı metin, yani Rosetta Taşı örneğidir. Bir yazıtta bilinmeyen bir dilin yanında anlamını bildiğimiz bir dilde aynı metin yazılıdır. Mesela eski Mısır hiyeroglifi ve eski Yunanca gibi. Bu bize bir anahtar verir. Biz bu anahtarı kullanarak bilinmeyen dilin sembollerinin seslerini ve kelimelerini buluruz. İkinci yol olaraksa dilin evrimi. Yani çoğu dil komşu dillerle etkileşime girerek ya da kendinden sonraki dillere evrilerek hayatta kalır. Örneğin Latince, İtalyanca, İspanyolca gibi dillerin kökenidir. Bu sayede kelimelerin Latinceden İspanyolcaya nasıl evrildiğini takip edebiliriz. Ancak binlerce yıldır çözülemeyen alfabeler genellikle izole alfabelerdir. Ne bir Rosetta taşımız var ne de onların dilinin günümüzdeki herhangi bir dile evrildiğini gösteren bir kanıt. Bu diller adeta bir boşlukta var olmuş, sonra sessizce kaybolmuşlardır. Peki arkeologlar bir dildeki kelime sayısının bile bilinmediği bu yazıtlarla nasıl uğraşır? Cevapsa çoğu zaman başarısız olurlar. İşte bu yüzden yüzlerce yıl süren insan zekasının çabası yetmeyince topu yapay zekaya atıyoruz. Çünkü yapay zeka bizim göremediğimiz matematiksel kalıpları görebilir. Şimdi gelelim yapay zekanın kırma potansiyeline sahip olduğu, arkeologları en çok zorlayan o beş büyük gizeme. Bunların çözülmesi sadece bir dilin anlaşılması değil, yepyeni bir medeniyetin kapısının açılması demek.
İlk yazıtımız İndus yazıtları Harappa. Medeniyeti ise İndus Vadisi Uygarlığı olarak geçiyor. Tarih milattan önce üç bin üç yüz bin dokuz yüz yılları arası. Bu en eski ve en inatçı gizemdir. Yaklaşık dört bin yıllık bu yazıtlar çoğunlukla mühürler ve küçük tabletler üzerinde bulunmuştur. Ortalama bir yazıt sadece beş karakter içerir. Bu kadar kısa metinlerle bir dilin gramer yapısını, kelime ayırıcılarını veya yönünü anlamak neredeyse imkansızdır. Bu yazıtlar gerçekten bir dil midir yoksa sadece dini ve idari sembollerden oluşan piktogramlar mı? Yapay zeka metinlerin bu kadar kısa olmasına rağmen bir dil bilimsel yapıya sahip olup olmadığını anlamak için derin bir istatistiksel analiz yapmak zorunda. Çözülürse Hindistan alt kıtasının dört bin yıl önceki gelişmişlik düzeyi ortaya çıkacak. İkinci yazıtlarımız Linear A, Minos uygarlığına ait. Tarih milattan önce bin sekiz yüz bin dört yüz elli yıllar arası. Bu alfabenin kardeşi olan Linear B çözülmüştür ve erken bir Yunanca formu olduğu anlaşılmıştır. Ancak Linear A, Linear B'ye benzese de altında yatan dil tamamen farklıdır. Linear A'da yaklaşık yedi binden fazla yazıt olmasına rağmen yazıtların çoğu dini veya bürokratik kayıtlar olduğundan günlük yaşam hakkında çok az bilgi verir. Yapay zeka ise Linear A'daki sembollerin Linear B'deki sembollerle nasıl eşleştiğini ama kelime köklerinin neden farklı olduğunu matematiksel olarak kanıtlayabilir. Çözülürse Avrupa'nın ilk büyük medeniyetlerinden biri olan Minos uygarlığının esrarengiz dinini ve saray hayatını öğreneceğiz. Üçüncü gizemli yazıtlarımız Rongo-rongo, Paskalya Adası'nda bulunan ve medeniyeti Rapa Nui halkı olan, tarih tahmini on üçüncü yüzyıl sonrası olan gizemli yazıtlarımız. Bu gizemde Pasifik Okyanusu'nun ortasında hiçbir kültürle bağlantısı olmayan izole bir medeniyetin eşsiz yazıtları bulunmakta. Yazıtlar sadece yirmi beş adet tahta tablet üzerinde bulunuyor. Bu yazının özelliği ters okuma stilinde olması. Bir satırı okuduktan sonra tableti yüz seksen derece çevirmeniz gerekiyor. Yazıtların çoğu on dokuzuncu yüzyılda yok edildiği için eldeki verilerse çok kısıtlı. Yapay zeka burada ne yapar bilmiyorum ama verinin az olması bu yazıyı insan zekası için bir bilmeceye dönüştürüyor. Yapay zeka kalan tabletlerdeki kalıpları, yinelenen karakter gruplarını ve olası dil yapısını tahmin etmede kullanılacak. Çözülürse okyanusun ortasındaki bu yalnız medeniyetin neden çöktüğünü, Moai heykellerinin anlamını ve ekolojik felaketlerini ilk ağızdan öğrenme şansımız olacak. Dördüncü yazıtlarımızsa Meroitik yazıtlar. Bugünkü Sudan'da olan Kuş Krallığı'na ait olan, tarihse milattan önce üçüncü yüzyıl ve milattan sonra dördüncü yüzyılları kapsayan gizemli Meroitik yazıtları. Meroitik yazıtlar Mısır'ın güneyindeki güçlü Kuş Krallığı'na aittir. Bu alfabenin en ilginç yanı sembollerinin nasıl okunduğunu biliyoruz ancak kelimelerin ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Yani bir kelimeyi telaffuz edebiliyoruz ama ne demek anlamını bilmiyoruz. Mısır hiyeroglifleriyle karşılaştırmaları metinlerin azlığı yüzünden dilin anlamını kapalı tutuyor. Yapay zeka Meroitik kelimelerin köklerini Kuş Krallığı'yla ticari ve kültürel ilişki içinde olan komşu Afrika dillerindeki benzer kelime kökleriyle karşılaştırılabilir. Afrika tarihinin ve eski medeniyetlerinin anlatılmamış hikayeleri bu sayede ortaya çıkabilir. Bu alfabeler insan zekasının sınırlarını zorlayan, adeta birer kale gibi duran gizemlerdir. Şimdi bu kaleyi yapay zekanın hangi silahlarla kuşattığına yakından bakalım. Yapay zeka neden yüzlerce yıldır dil bilimcilerinin, kriptologların ve arkeologların çözemediği bir şeyi çözebilir? Cevap, hız, büyük veri analizi ve kalıp tanıma yeteneğindedir. Bir insan bir alfabe üzerindeki her karakterin komşuluğunu, bir kelimenin ortalama uzunluğunu veya belirli bir sembolün metnin neresinde daha sık göründüğünü el yordamıyla ve günlerce süren çabayla analiz ediyor. Ancak yapay zeka saniyeler içinde binlerce yazıtın tamamını tarayabiliyor. Gözden kaçabilecek en küçük istatistiksel sapmaları bile yakalıyor. Sadece tek bir yazıt içindeki değil, yüzlerce yazıt arasındaki evrensel gramer kalıplarını matematiksel olarak modelleyebiliyor. Yapay zeka temel olarak şunu söylüyor. Her dilin kendine özgü bir matematiksel imzası vardır. Ben o imzayı bulurum. Google'ın ve M I T gibi kurumların bu alfabeyle uğraşırken kullandığı temel yaklaşımlar, insan düşüncesini taklit eden ama bunu milyonlarca kat daha hızlı yapan matematiksel modellerdir. Yapay zekanın ilk yaptığı şey o yazının bir dil olup olmadığını anlamaktır. Yazı sağdan sola mı, soldan sağa mı veya Rongo Rongo'daki gibi ters mi? Yapay zeka sembollerin yan yana gelme sıklığını analiz ederek bunu buluyor. Bir dilde V, D, bir, O gibi bazı kelimeler çok sık kullanılıyor. Yapay zeka bir metindeki en sık kullanılan sembol gruplarını buluyor ve bunları gramerin temel fonksiyonel kelimeleri olarak etiketliyor. Bu benzetim yapay zekanın en havalı numarasıdır. Bilinmeyen bir dildeki kelime köklerini aynı dönemde konuşulan komşu dillerdeki benzer kelimelerle eşleştirmeye çalışır. Bu sanki tarihsel dedektiflik gibidir. Mesela az önce bahsettiğimiz Linear B'nin çözülmesinde Michael Ventris, Girit'teki saray kayıtlarında geçen bazı kelimelerin isimler olabileceğini varsaydı. Yapay zeka da benzerini yapar. Bilinmeyen bir yazıtta Linear B'de de geçen kelimeleri arar. Mesela şarap, koyun ve tanrıça gibi. Eğer Linear A'daki bir sembol Linear B'de Z E gibi okunuyorsa ve bu sembol her iki dilde de aynı türden bir kelimeyle, örneğin bir şehir ismi gibi başlıyorsa, yapay zeka bu sembolün Linear A'da da benzer bir sesle başlaması gerektiğini tahmin eder. Nasıl mı diyeceksiniz? Şu şekilde açıklayalım. Düşünün ki elinizde iki tane sandık var. Biri çözülmüş sandık, buna Linear B diyelim. Diğeri sırlı sandık, buna da Linear A diyelim. Çözülmüş sandıkta T harfiyle başlayan bir sembol görüyorsunuz ve biliyorsunuz ki bu sembol her zaman Trakya ve Trabzon gibi yer adlarını temsil ediyor. Şimdi sırlı sandığa bakıyorsunuz. Orada da aynı sembolü yine bir yer adının başında görüyorsunuz. İşte yapay zeka burada devreye giriyor. Diyor ki madem bu işaret çözülmüş sandıkta T sesini veriyor ve bir yer adı başlatıyorsa büyük ihtimalle sırlı sandıkta da ya aynı T sesini ya da ona çok yakın D gibi benzer bir sesi temsil ediyordur. Yani yapay zeka bir dildeki kanıtlanmış bilgiyi diğer dildeki bilinmeyen kalıba uygulayarak bir nevi akıllı tahmin yürütüyor.
Linear A'yı çözmek için elimizdeki tek ipucu işte bu kardeş dil Linear B'nin bize verdiği o küçük anahtarlardır. Diller zamanla değişiyor. Eski Yunanca'da bir ses binlerce yıl sonra modern Yunanca'da farklı okunuyor. Yapay zeka bir dilin evrimini modellemek için binlerce yıllık dil verisini kullanıyor. Yapay zeka bilinen tüm dillerden veri alıyor ve bir sesin zaman içinde başka bir sese dönüşme olasılığını matematiksel olarak bir modelle hesaplıyor. Ardından bu modeli çözülmemiş dile uyguluyor. Örneğin eğer İndus dilinin erken bir Hint-Avrupa dili olduğu varsayılırsa, yapay zeka günümüzdeki Hint dillerinin dört bin yıl önceki halini tahmin etmeye çalışıyor. Bu karmaşık algoritmaların tamamı insanın tek başına yüzlerce yılda yapacağı karşılaştırmaları saniyeler içinde ve hata payı çok düşük bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Bu, yapay zekayı nihai dil çözme makinesi yapıyor. Yapay zeka bu işe girmeden önce insan zekasının en büyük zaferlerinden biri Linear B alfabesinin çözülmesiydi. Bu hikaye bize insan ve makine arasındaki işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Linear B'nin çözüm yolculuğu Alice Kober adlı bir dil bilimciyle başladı. Kober yıllarca süren el emeğiyle yazıttaki sembolleri kartlara ayırdı ve sembollerin kelimelerin neresinde göründüğünü tek tek not aldı. Bu sayede bazı sembollerin erkek isimleri, bazılarının da kadın isimleri olduğunu gösteren bir tablo oluşturdu. O aslında bir istatistiksel kalıp tanıma işini kağıt ve kalemle yapan ilk kişiydi. Kober'in ölümünden sonra bu çalışmayı devralan Michael Ventris bir mimar ve şifre kırıcıydı. Ventris, Kober'in verilerini kullanarak Linear B'nin aslında erken bir Yunanca lehçesi olduğunu çözdü. Yapay zeka işte bu yöntemi otomatikleştirdi. Kober'in yaptığı o binlerce kartlık işi saniyeler içinde yapar oldu. Kober'in sezgilerini ve Ventris'in dehasını birleştirerek çözümü otomatize edip hızlandırdı. Bu, yapay zekanın insan dehasının bir uzantısı olduğunu gösteren en güzel örnekti. Yapay zeka İndus yazıtları gibi devasa gizemlere geçmeden önce daha küçük çaplı ama kanıtlanabilir başarılar elde etti. Neydi bunlar? Suriye'de bulunan ve çivi yazısıyla yazılmış bir Sami dili olan Ugaritik'in bilinmeyen bazı yönlerini çözmede kullandı. Ugaritik, bilinen diğer Sami dilleriyle karşılaştırmalı olduğu için yapay zekanın temel algoritmalarını test etmek mükemmel bir antrenman alanıydı. Bilim insanları bir bilgisayar modelini Mısır'daki bilinmeyen birkaç hiyeroglifin anlamını tahmin etmesi için eğitti. Model bilinen sembollerin bağlamını, sembolün yönünü ve komşu sembolleri analiz ederek küçük ama önemli ilerlemeler kaydetti. Bu başarılar yapay zekanın bir Rosetta taşı olmadan da dil çözebileceği teorisini kanıtladı. Yapay zeka bir dilin tamamını değil ama bir kelimenin, bir ismin veya bir ünvanın anlamını bulmak için bir olasılık haritası çıkarttı. Ancak her büyük yenilikte olduğu gibi burada da tabii ki de risk var. Yapay zeka kusursuz değil. Yapay zekanın ürettiği çevirilerin yüzde kaçının doğru olduğunu kimse kesin olarak bilemez. Çünkü elimizde bir anahtar yok. Eğer yapay zeka İndus yazıtlarını çözdüğünü iddia ederse bu çevirinin doğruluğunu kanıtlayacak bağımsız bir kaynak bulamayız. Günümüzdeki yapay zeka dil modellerinin yaptığı gibi yapay zeka da bazen olmayan bir şeyi uydurabilir Veya mantıklı görünen ama gerçekte yanlış olan bir kalıp üretebilir. Bu duruma halüsinasyon diyoruz. Bu yüzden arkeologlar yapay zekanın çözümlerine hala temkinli yaklaşıyor. Yapay zeka bize bir ihtimal sunuyor. Ancak nihai karar ve tarihsel yorumlama hala insanlara ait. Şimdi bu gizemlerin yapay zeka sayesinde çözüldüğünü hayal edelim. Dünya tarihi nasıl yeniden yazılır ve bu günümüz insanlığına ne gibi fayda sağlar? Eğer Rongo-rongo çözülürse Pasifik Okyanusu'nun ortasında izole bir yaşam süren Rapa Nui halkının ekolojik çöküşün hikayesini öğreniriz. Halkın adadaki ağaçları tamamen yok etmeye başladıklarına ne düşündüklerini, dini inançlarının bu yıkımda ne kadar rol oynadığını ve kaynaklar tükendiğinde birbirleriyle nasıl savaştıklarını okuyabiliriz. Günümüz için önemi ise Paskalya Adası'nın çöküşü, gezegenimizin karşı karşıya olduğu sınırlı kaynaklar ve ekolojik dengesizlik için çok büyük bir örnek. Onların dört yüz yıl önceki uyarısı bizim için hayati bir ders olabilir. Kaynaklarımızı nasıl yönetmezsek medeniyetimiz nasıl yok olur? Onu öğrenmiş oluruz. İndus yazıtlarının çözülmesi ise belki de tarihin en büyük sarsıntısı olacaktır. Eğer bu yazıtlar çözülürse Mısır ve Mezopotamya'nın çağdaşı olan bu medeniyetin ne kadar gelişmiş olduğunu öğreniriz. İndus şehirleri şaşırtıcı derecede düzenli şehir planlamasına, gelişmiş bir kanalizasyon sistemine ve hassas ölçü birimlerine sahipti. Yazıtlar onların dini inançlarını, ticaret ağlarının ne kadar geniş olduğunu ve yönetim biçimlerini ortaya çıkarabilir. Eğer İndus halkının dini daha sonraki Hint dinlerinin kökeni ise bu dünya dinler tarihini baştan yazdırabilir. İndus şehirlerinde diğer medeniyetlerde görülen büyük saraylar, devasa tapınaklar veya savaş kanıtları çok azdır. Eğer çözülürse tarihin ilk merkeziyetsiz, barışçıl ve eşitlikçi medeniyetlerinden biri ortaya çıkabilir. Bu, tarihin sadece savaş ve fetih hikayelerinden ibaret olmadığını kanıtlayabilir nitelikte. Yapay zeka bu inanılmaz kapıları açabilir. Ancak her zaman unutmamamız gereken bir şey var. Yapay zeka bir çevirmen değil, sadece güçlü bir araçtır. Yapay zekanın bize sunduğu şey matematiksel olasılıktır. O, bize bu kelimenin şarap olma olasılığı yüzde doksan iki, tanrıça olma olasılığı yüzde altmış beştir der. Ancak bir sembolün dini bir anlam mı taşıdığı yoksa sadece ticari bir eşyayı mı temsil ettiği gibi en derin kültürel ve tarihsel yorumlamalar hala insana aittir. Yapay zeka ve insan birleşince bu işbirliği sadece geçmişimizi değil, aynı zamanda geleceğimizi de şekillendiren bir işbirliği olacak. Binlerce yıllık sessizliği bozma gücüne sahibiz. Tarih kitaplarımızın sayfaları belki de yapay zekanın bir sonraki matematiksel analiziyle baştan yazılmak üzere bekliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yapay zekanın Linear A'nın ya da Rongo Rongo'nun sırrını çözmesi durumunda bu yeni bilginin insanlık için bir felaket mi yoksa bir kurtuluş mu olacağına inanıyorsunuz? Yorumlarda bahsetmeyi, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.